Evet değerli hocalarım, yine sizlerle birlikte bir spor ve sağlık ikinci kademe sorusu çözmek üzereyiz. Ee, sorumuzda aşağıdakilerden hangisi gövde fleksiyonu yaptıran kaslardan değildir diye sormuş. Ee, Spor ve Sağlık ikinci kademe kitabımızın sekizinci sayfasında karın boşluğu kaslarının harekete katkıları başlığı altında gövdeye fleksiyon yaptıran kaslar olarak incelediğimizde Ee, <clears throat> burada rectus abdominis, obliquus externus ve internus abdominis, iliopsoas ve rectus femoris kasları görmekteyiz. Ee, yani A şıkkımız bu gövde fleksiyonu yaptıran kaslardan biridir. Ee, sonra rectus femoris bu kaslardan birisidir. Externus oblique, tabii ki bu da bu kaslardan birisi olarak görünmekte. Dolayısıyla bu gövde fleksiyonu yaptıran kaslardan birisi biceps femoris değildir. Biceps fem femoris e, işlevi genelde her iki baş ve diz eklemine fleksiyon yaptırır. Uzun baş kalça eklemine femura ekstansiyon yaptırır. Ayrıca baş e, uzun baş e, fleksiyon halindeki dize bir miktar dış rotasyon yaptıran kaslardır. E, iskiokrural kaslar olarak, yani hamstring kaslar olarak da geçmektedir. E, dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B. Biceps femoris kasıdır. Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.